Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube'da beğeni videoların beğenisini çekmeyi göstereceğim. İlk önce Google'a girin. Profil simgenize tıklayın. Burada arama geçmişi yazan yere tıklayın. İzleyenlerin %99'u abone değil, abone ol lütfen. Yukarıdaki diğer yazan yere basın. Aşağı kaydırın. Diğer etkinlikleri yönet yazan yere bas. Burada YouTube geçmiş seçeneğine bas. Yukarıda yazan etkileşimlere basın. Burada da beğendiğim ve beğenmediğim videolar yazan yere bas. Soldaki 3 çizgiye bas. Buradaki tümün sil seçeneğine bas. Sile bas. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenin.